Diğer bir önemli ajanımız, en etkili ajanlardan birisi epigalaktokatechin. Bildiğiniz gibi yeşil çayın aktif maddesi. E, doğal immünolojik homeostazı düzenler, antiviraldir. Viral yüzey proteinlerine bağlanır. Viryonların ilk bağlanması için heparan sülfat ve siyalik asitle rekabet etmekte. Enfekte hücrelerde virüsün yaşam döngüsünü bloke etmekte. H I V'de e, reverse transkriptazı bloke ettiği gösterilmiş. E, herpes simplex, hepatit C, influenza, human e, immün e, işte H I V virüs, Zika virüs, dengue virüs ve pek çok diğer virüste etkinliği gösterilmiş. E, özellikle palmitol, e, palmitoil ester formu e, sekiz yirmi dört kat daha etkili göz, e, olarak bulunmuş. Dolayısıyla aslında biz bunu artık biraz daha öne almalıyız bu antiviral tedavilerde. Sağlık çalışanlarında influenza'yı önlediği gösterilmiştir. SARS-CoV'un da inhibitörüdür. Özellikle ana proteaz, M proteazın e, proteazı hedef alır. Diğer etkileri antiinflamatuar etkilidir. E, N U D-like reseptör P üç üzerinden, N F kappa B'yi engellemek üzerinden antiinflamatuar etkilidir. E, N R F ikiyi de sinyalini indükleyerek de antioksidan etkisi vardır. Dolayısıyla hem antiinflamatuar, hem antiviral, hem antioksidan etkileriyle bizim istediğimiz bir ajandır. E, nitrik oksit e, indüksiyonunda e, indüklenebilir e, nitrik oksit sentezinde azaltarak doku hasarını önler, hiperinflamasyona karşı koyar. Antifibrotik olduğu da düşünülmekte, tahmin edilmektedir. Çünkü tümör growth faktör beta bir sinyalini de aşağı regüle ederek muhtemelen fibrozu da engelleyici etkisi olduğu tahmin edilmektedir. Epigalaktokatechin kovid on dokuza karşı pek çok çalışmada en aktif ajanlardan biri, bazı çalışmalarda da en aktif ajan olarak göstermiştir. En yüksek bağlanmayı göstermiştir. Tabii bunlar şey, şu tip çalışmalar, yani bir hayvan insan çalışması değil, bunlar e, simülasyona benzer diyeyim daha doğrusu, e, moleküler docking çalışmaları. Yani bu moleküler benzeşim ve acaba hangi tarafına oturuyor tarzında e, simülasyon çalışmalarıyla e, reseptörlerin tutabildiğini gösteren çalışmalar. Özellikle bu çalışmalarda remdesivir ve klorokin gibi COVID'de çok kullandığımız ilaçlardan çok çok daha etkili olduğu gösterilmiştir. Dolayısıyla epigalaktokatechin yeşil çay ekstresi takviyenin hem güvenli olduğu belgelenmiş hem de hem otoimmün hastalıklarda hem viral hastalıklarda COVID'de de kullanabileceğimiz ortaya çıkmıştır. Siyah çayda bulunan tiaflavin de yine SARS-CoV iki R N A bağımlı R N A polimerazına bağlanabilerek hastalıkta bize yararı bulunabilir. E, epigalaktokatechin e, potansiyel bir C üç, e, C L, C üç L proteaz inhibitörüdür. E, yine antiviral enzimlerle güçlü etkileşim ve stabilizas-, stabilizasyon göstermektedir. E, hücre hem e, bu etkilerin e, hem hayvan modellerinde hem de diğer şeylerde doğrulanması ve e, insan çalışmalarında da iyice kanıtlanması gerekiyor.
Ee, yine kurkumin, apigenin, beta-glukan, mirisetin, piperin, ginsengin diğer etkenler de son derece güçlü. Yine aynı epigalaktokateşin gibi güçlü etkenlerdir. Beta-glukan da aynı şekilde. Ee, burada epigalaktokateşinin saydığımız e, fonksiyonlarını basamaklarda özetleyen bir e, grafiği gör, e, şekli görmekteyiz. Hem hiperinflamasyonu hem akciğer fibrozunu hem de diğer bütün e, virüs saldırısını her aşamada e, bloke edebilmektedir. E, günde dört bardak, dört kupa e, epigalaktokateşin yani yeşil çay tüketmemizi öneriyor. Aslında şunu hemen hatırlayalım. Hiçbir bitki çayının günde iki fincandan fazla tüketilmemesi öneriliyordu hatırlar. Çünkü farmakolojik etkileri başlar, yan etkileri çıkabilir. Sakın iki bardaktan fazla kullanmayın kupadan denilirdi. Ama burada dört bardağın güvenli olarak kullanılabildiği aktif enfeksiyon esnasında özellikle korunma konusunda da. Yine eğer tablet olarak kullanacaksınız iki yüz yirmi beş miligram günlük dozun kullanılabileceği ileri sürülmektedir. Hiçbir zaman sekiz yüz miligramı geçmemek gerekiyor. Çünkü bazen taşikardi yapıcı etkisi, hepatotoksik etkisi ortaya çıkabiliyor. Her şey gibi bunların da etkisi doza bağlı. Bahsettiğim çalışmanın tablosunu şurada görecek olursanız, şimdi bakın moleküler docking çalışmalarında bu virüs hedeflerine simülatör olarak nasıl bağlandığını bütün bu maddelerin araştırmış bu çalışma ve yirmi madde araştırılmış. Bütün hedeflere e, epigalaktokateşinin en çok bağlandığı gösterilmiş. İkinci maddede kurkumin, yani zerdeçaldaki kurkumin, kurk, özü olan kurkumin. Yine apigenin, beta-glukanlar, mirisetin, kuersetin, e, piperin, kikpiperin, karabiberin şeyi. Pek çok madde gösterilmiş. Bakın en altta ne var? En altta bizim hastalara zar zor bulup verdiğimiz Amerika'dan getirtilen remdesivir ve çok kullandığımız klorokin var. En az etkili gördüğünüz gibi eksi üçler, eksi ikiler, eksi dörtlerde. Ama epigalaktokateşin ve diğer maddeler şu ilk üç, dört, beş sırada sayacağımız maddeler oldukça etkili kullanabileceğimiz etkenler. Şimdi gelelim melatonine. Melatonin uyku hormonu, vücudun yenileyici hormonu, uykuda tamir hormonu ve de antikanserojen bir hormonumuz. E, immünmodülatör etkilidir. Doğal hücreli, doğal öldürücü hücrelerin, e, natural killer, natural killer hücrelerin, T hücrelerin, B hücrelerinin, lenfositlerin, granülositlerin, monositlerin çoğalmasını ve olgunlaşmasını iyileştirme etkisine sahiptir. Antiinflamatuardır. E, N O D-like reseptörü e, inhibe ederek bu antiinflamatuar etkiyi gösterir. E, proinflamatuar e, sitokinleri inhibe eder. E, antiinflamatuar etkisi sayesinde. Sirtuin S I R T bir üzerinden akciğer hasarını azaltabilir. Ki bu zaten bu S I R T birin inhibe edilmesiyle birlikte yaşlanmaya karşı etkiler falan da geliyor. Yani başka etkileri de onlar. E, A R D S'de akciğer dokusundaki hasarı azaltıcı olabilmekte N F kappa B'yi inhibe ettiği için. Yine e, N R F ikiyi indüklediği için de antioksidan kapasitesi var. Akciğerleri faz iki enzimlerini artırarak hasardan da koruyabiliyor.
Damar geçirgenliğini azaltıyor. Bu neydi? Bizim en çok istediğimiz şeydi. Yani damar permeabilite, yani endotel hasarının azalması, damar geçirgenliğinin azalma, artmaması, e, vasküler yatağın bozulmaması bizim sepsiste, vas, viral hemorajik ateşlerde, vaskülitlerde, SARS koronavirüste en çok e, korktuğumuz şey, en çok istediğimiz şey de bunu önleyebilmek. Dolayısıyla melatonin bunu da önleyebiliyor. Pıhtılaşma önleyici aktiviteyi sağlıyor. Ebola virüsünde enfeksiyonu tedavi ettiği öne sürülmekte. Kaygıyı da azaltır. Üstelik psiko e, şey etkisi var, e, yatıştırıcı etkisi var. Anksiyeteyi azaltıyor. Böylece e, Covid'de bizim hastalarda çok gördüğümüz nocebo etkisini azaltıyor. Nocebo nedir? Nocebo bir hastalık başınıza geldiği zaman e, olmasa bile sanki o en kötü son sizin başınıza gelecekmiş gibi psikolojik olarak korkmanız ve bunu korka korka başınıza getirmenizdir. Aslında yani olmayan bir fazla bir korkudan kaynaklanan bir etkidir. Dolayısıyla bu bizim işimize yarayacaktır. E, melatonin kullanmamız COVID'de böyle bir fayda da sağlayacaktır. Sürfaktan ile etkileşerek akciğerin hasarını koruyacaktır. Yani sürfaktan konusunda da işimize yarıyor. Aynen D vitamini gibi. Ödem çözücü etkisi var. Çünkü biz akciğer ödeminde boğuşuyoruz burada. Zaten ödem çözücü etkisi hem nöroinflamasyonda, long COVID'e doğru giden nöroinflamasyonda hem akciğer inflamasyonunda oldukça önemli. Yine nöroprotektif etkisi var. Kendisi zaten beyni koruyor. Dolayısıyla bizim nörolojik komplikasyonları azaltmakta da bir elimizde bir silahımız olmuş oluyor. Endotel hasarını azaltıyor ki en çok istediğimiz şey, bunu da vasküler endotelyal growth faktörü azaltarak, baskılayarak yapıyor. Yine kardiyomiyopati iyileştirici olduğu gösterilmiş. Biliyorsunuz virüs şeyde, COVID'de miyokard da tutuluyor. Yani miyokard enfeksiyonu şeyde oluyor ve ölümlerin bir kısmı da buna bağlı. Hatta aşılardan sonra bile miyokarditler gelişti. Çünkü aynı reseptörler üzerinden. Yine böbrek hasarını ve karaciğer hasarını da azaltabilmekte. E, ciddi A R D S gelişimini e, azaltıcı etkileri diğer enfeksiyonlarda, işte influenza'da falan da gösterilmiş. E, dolayısıyla bu da yine bizim kersetin gibi pek çoklu etki olarak işimize yarayabilecek e, bir iyi bir silah olarak görünüyor. Burada da zaten antikanserojen özelliğinden anti-otoimmün hastalıkları önleyici özelliğine kadar melatoninin çoklu etkisini e, şematize edilmiş hallerinde görebiliyoruz. Önerilen doz beş ila yirmi miligram günlük doz arasında, genellikle on miligram yeterli olduğu bilinmekte. Şimdi bizim kendi klinikte yaptığımız çalışmamızda da örneğin melatonin, Covid enfeksiyonu ilk çıktığı Mart ayında bizim planladığımız projemizde biz D vitamini, çinko ve melatonin acaba etkili mi, acaba önlüyor mu diye bir bakalım dedik. Gerçekten de çok etkili. Covid'e yakalanan insan, yani Covid'li hastalarda kontrol grubuna göre melatonin, çinko ve D vitamini düşük. Yani zaten düşük olması Covid'e bir yatkınlık yaratıyor.
İkinci olarak da ciddi hastalarda mı, hafif hastalarda mı acaba bunlar daha iyi diye baktığımızda hafif hastalarda ve orta hastalarda düzeyleri daha iyiyken, her üç maddenin de düzeyi daha iyiyken ciddi hastalarda hepsinin daha düşük olduğunu gördük. Dolayısıyla COVID'de çinkonun, D vitaminin hem de melatoninin hem prognostik etkili olduğunu hem de hastalıktan korunmada da etkili olduğunu, profilaktik olarak da bizim sağlıklı kalmak için de almamız gerektiğini fark ettik. Burada da çalışmamızın e, tablolarını, şeylerini görüyoruz, grafiklerini görüyoruz. E, Resveratrol, üzüm çekirdeğinden elde edilen antioksidan bir madde. Doğal olarak oluşan bir polifenoldür. A C iki, kinon redüktaz üzerinden A C iki reseptör kompleksinin glikozilasyonuna katılır. E, kinon redüktazın inhibisyonu da e, A C, e, SARS'ın, SARS-CoV ikinin e, reseptöre bağlanmasını azaltıyor. Resveratrol bugüne kadar kinon redüktazı en çok inhibe eden madde olduğu gösterilmiştir. Yani kinon redüktazı en çok in, en yüksek olarak inhibe eden şey e, gayet yiyebileceğiniz, içebileceğiniz bir madde olan resveratroldür. Yan etkisi yok. Öte yandan e, yine N U D R reseptör üçü inhibe ederek antiinflamatuar etkisi gösterilmiştir. MERS koronavirüse karşı da in vitro aktivitesi gösterilmiştir. E, günlük alım dozu on ila yüz, şey, yüz ile yüz elli miligram e, olarak önerilmektedir. E, kurkumin, zerdeçalın e, içerisinden e, elde edilen bir madde. Antiinflamatuardır, antioksidandır, antimikrobiyal etkilidir. Özellikle anti, e, antibakteriyel, antifungal etkileri de var ama özellikle burada antiviral etkisini biz konuşacağız. İnfluenza virüsünü, adenovirüsü, hepatit virüsleri, insan H P V, e, H I V virüsü, herpes simplex virüsleri ve Zika virüsüne karşı etkili olduğu gösterilmiştir. İnterferon uyarımını da artırarak bizim işimize yarar. E, SARS-CoV ikiye karşı da e, potansiyel A C iki reseptörü e, ve e, spike proteini e, baskılanmasını sağlar. Reseptör bağlanmasını e, engelleyebilir. Viral S proteinini viral proteazı inhibe ettiği gösterilmiş. Viral girişi bloke edebildiği gösterilmiş. Viral bulaşı böylece azaltabildiği gösterilmiş. A C ikiyi potansiyel olarak inhibe etmesi işe yarar. Ee, yine e, zarf e, tabakasının özelliklerini de modüle edebildiği gösterilmiş. Önerilen doz beş yüz ila bin miligramlık dozlar, günlük dozlar tarzında. Burada kanıt değerlerinden bahseden bir grafik görüyoruz. Bu da detayları artık girmeyelim. Şimdi furin proteinden, furinden biraz bahsetmek istiyorum. Burada SARS-CoV'un hücreye girişini tekrar bir görecek olursak, bir kere S bir, S iki proteinleri burada furine bağlanıyor. Furin bunu Hücreye girişini kolaylaştırıyor. E, daha sonra transmembran serin proteazlar aracılığıyla e, ve katepsin, pardon katepsinler aracılığıyla da e, transmembran e, serin proteazlara bağlanıyor ve de hücre içerisine giriyor. Dolayısıyla bir e, kişide fürin e, ne kadar çok sentezleniyorsa o kadar fazla e, virüsün hücreye girişi kolaylaşacaktır. Dolayısıyla fürin de bizim burada bir hedefimizdir. O zaman doğal fürin inhibitörleri acaba SARS-CoV'u önlemekte ya da iyileştirmekte işimize yarar mı? Yani bir, bir, birer hedef olabilir mi? Elbette ki olacaktır. Ee, doğal fürin inhibitörleri e, A C iki reseptörüne SARS-CoV'un bağlamasını azaltır. SARS-CoV iki inhibe eder. Bunların en önemlileri epigalaktokateşin, gene yeşil çaydaki e, madde. Andrografis diye bir Çin tıbbından gelen bir e, bitkisel ürün, bir de glutatyon. Glutatyonu biz e, oral aldığımızda çok emilmiyor. Lipozomal formları daha iyi emiliyor ama e, N-asetilsistein alarak da vücudumuzdaki glutatyonu artırabileceğimizi bahsetmiştik. Yine fürin inhibitörlerinden başka da söyleyecek olursak berberin. Berberin hem diyabeti azaltır hem kan şekerini düşürür. Kan şekerini düşürür, yani yüksek olan diyabetlilerdeki yüksek kan şekerini regüle ederek de aynı metformin gibi e, fürin sentezinin ekspresyonunu artı, azaltarak buradan da virüs bağlanmasına faydalı olabilir. Bir de e, berberin indüklenebilir hipoksi faktörünü inhibe eder. E, bu yoldan da fürin inhibitörüdür. Dolayısıyla vücutta her türlü hastalığı e, kovan e, A M P K yolunu aktifleyerek aslında sağlıklı yaşama doğru bizi çekebilir. E, pek çok e, güzel etkisi olduğu gibi burada e, fürini engelleyerek SARS-CoV konusunda da işimize yarayabilir. E, aldolaz redüktaz inhibisyonu yoluyla da A C iki reseptörlerini korur. E, berberinin de e, beş yüz miligram gün olarak günde iki üç kez verilebileceğini e, vurgulamaktayız. E, Astragalus membranaceus bu bir antiviral aktiviteli bir Çin tıbbı e, şeyi ürünü, ben de hiç kullanmadım. E, onun için kendi tecrübem yok. Ama günde bir yirmi gram olarak e, önerilmekte. Dolayısıyla bu maddelerin çoğusu farklı farklı bölgelere etki etmekte. Kimisi virüsü inaktif ederken laktoferin gibi, çinko gibi, kimisi işte hücre cevabını artırmakta, resveratrol gibi, kersetin gibi, vitamin C gibi. Bazıları da bu bazı vitaminler, probiyotikler, hep hesperidin, laktoferin gibi bunlar da immün regülasyonları yapmakta. Çok karmaşık bir e, çoklu etkilerle birlikte bunların hepsi birbiriyle e, sinerjik etki yapabilmekte. Dolayısıyla müdahale için viral hedeflerimizden bir kısmı translasyona yönelik, yani M proteazına yönelik, mesela kersetin, kurkumin, kateşin gibi, epikateşin, galat gibi etki, e, maddeler. Yine doğal e, inhibitörlerden kamferol, e, luteolin, e, narincin, apigenin, oleuropein gibi maddeler ki oleuropeini biliyorsunuz zeytin yaprağında var. Zeytin yaprağının çayını içmeye başladı insanlar. Çünkü Mart'ta daha SARS-CoV ilk çıkar çıkmaz e, Mart ve Nisan aylarında sanıyorum hangi etkenler acaba, doğal etkenler acaba SARS-CoV'a etkili diye bir çalışmalar çıktı. Oleuropein de bunların arasında vardı zaten. E, yine M proteinini resveratrolün etkilediğini biliyoruz. Transkripsiyon konusunda da çinkodan zaten bahsetmiştik. N U D-like reseptörleri de şu maddeler etkiliydi. Yani hedef hedef sayacak olursak da aslında çok şeyi sıralayabilmekteyiz. Çinko iyonoforları çok önemli dedik. Yani burada bir viral inhibisyon için hedefimiz. Çinko iyonoforlarında da kersetini, epigalaktokateşini söylemiştik. Bunlar da hepsi birlikte kullanılarak daha potansiyel etki olabilir. Diğer bir hedefimiz ne demiştik? E, nükleik, nükleik asitte viral e, de, e, nükleik asit, e, şey, virüs parçacıkları oluştuktan sonra sitoplazmaya nasıl taşınıyor? Kargo proteinleriyle taşınıyor. İşte burayı da hedefleyebiliriz. Kargo proteinini inhibe ederek de e, aslında biz bunun toplanmasını, zarf giymesini ve daha sonraki atılımına doğru giden yolu kesebiliriz. Peki bunu nasıl etkileyebiliriz? Kurkuminin e, C R M bir modülasyonu, proinflamatuar C O X iki inhibitör proteinlerinin sentezini e, modüle etmesiyle birlikte bu e, aşamada etkili olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla kurkumini biz e, hem protein ekspresyonunu hem viral replikasyonu hem tamamlanmamış viral montajı engellemek için e, kullanabiliriz. Enfektiviteyi azaltabiliriz böylece. Yani diğer hücrelerin de enfekte olması, saçılımı sağlamasını e, şey, e, azaltabiliriz. Konakçı bağışıklık cevabını da düzenleyebiliriz kurkumin sayesinde.